L parkı nasıl yapıyorduk? Tekrar hatırlayalım. Şu iki araç arasında park edeceğiz. Siyah olan değil, bir ilerideki araca yanaşıyorum. Ne kadar yanaşıyordum? Olabildiğince yakınım şu an gördüğünüz gibi. Benim aynam neredeyse diğer arabanın aynasıyla hemen hemen aynı hizaya girdi. Yani benim arabamın aynası diğer arabanın köşesini kapattı. Diğer arabanın köşesini görmüyorum. Daha fazla ilerlemiyorum. Benim aynam o aracın aynasını hiza olarak geçmiyor. Burada direksiyonu sonuna kadar sola çeviriyorum. Sol aynadan etraf kontrolü yapıyorum. Ve tekrar sağ aynama bakarak parka başlıyorum. Sağ aynamda bu yanaştığım ilk aracın çok küçücük bir zerresini dahi gördüğümde duruyorum. Şu an hala görünmedi. Evet. Şimdi bakın aynama girdi. Küçücük. Farının köşesi aynama girdi. Burada duruyorum. Direksiyonumu bu sefer tam sağa çeviriyorum. Vitesimizi geri alıyoruz. Aynadan kontrol ederek geliyoruz. Sağ aynadan sağdaki aracı, sol aynadan soldaki aracı. Sağ aynadan zemine de bakıyorum. Park çizgileriyle paralel olduğumda görüyorsunuz. Park çizgisiyle paralel oldum. Şöyle göstereyim. Buradan da gösterelim. Duruyoruz. Direksiyonumuzu yarım tur çevirdik. Bir tur daha çevirdik. Yani kısacası direksiyonumuzu topluyoruz ve geri geri girmeye devam ediyoruz. Benim aynam diğer arabanın aynasıyla hemen hemen hizaya geldiğinde burnumuzu yeterince içeri soktuk demektir. Diğer arabada arkası dönük, onun arka kapı koluyla benim aynam hemen hemen hizaya geldiğinde burnumuzu yeterince içeriye soktuk demektir. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum.